Oğlum sen ne yapıyorsun içeride? Sen de mi tavuk oldun?
Tavuk yakalıyorum. Oscar gelmesin diye.
Hı? Gelemez, kapatmışsın. Keçi <laughs> almışsın içeri. Yumurta var mı?
Yok. Bakın bakın. Arkadaşlar bakın.
Ah!
Ne oldu mu? Ben şuradan bir yapayım. Arkadaşlar bakar mısınız? O saçlıya. O ne çok güzel bir saç varmış. Güzel. Şuramış. Saçlı bir şeymiş. Anne kapıyı açma. Oscar günü kapat kapıyı. Çabuk.
Ama seni çekemiyorum böyle. Böyle çekebiliyorum.
Anne o deliklerden de çekebilir.
Tam böyle çekebiliyorum. Oscar gelemez.
Anne sen kapat.
Sen yakala bakalım bir tane tavuk da bize göster.
Yakalıyor musun seni bir?
Yavaşça bak, arkanda var.
O kaçtı.
O kaçtı.
Hayır.
Aa, senin tavuğun işte. Getir bakayım.
Nereden?
<laughs>
Şuradan tutayım.
Keçi dur.
Tutayım mı? Anne tutayım. Hayır.
Getir de göster bize.
Üstü.
Habeş mi o?
Hayır.
Habeş.
Bu habeş değil.
Habeş oğlum.
Bu çek.
Ne? <laughs>
Eşine. Bu eşi. Aa!
Bak seni sana tosluyor.
<laughs> Sallama. Düşün.
Bak tosluyor.
Niye tatlıyor?
Sana tosladı mı?
Niye ki?
Sana değil aslında, tavuğa tosluyor.
Niye ben tatlıyor atlı? Niye ben tatlıyor?
Aslında tavuğa tosladı.
Bana da toslardı. Bak anne bu ortasında kıyılır mı?
Hayır.
Kıyılır mı?
Oscar sen ne yapıyorsun? Sen de mi gireceksin? İçeri gireceksin, talan edeceksin içeriği. Sen de küçük horoz musun? Küçük horoz.
Anne ben çocuğum.
Çocuk musun? Ne işin var kümeste?
Evet. O yüzden hayvanları yakalamaya çalışıyorum.
Aa, kırılabilir, dikkat et. Kırılmasın. Çıkıyor musun?
Çıkmayacağım.
Orada mı duracaksın?
Evet.
Bundan sonra orada mı yaşayacaksın?
Evet.
<laughs>
Arkadaş. Arkadaş.
Bak bak bak. İçeride tavukları tosluyor.
Toslama ya. Bak. Niye tatlı?
Dur yapma dur.
Oha. <laughs> Hoppa. Nasıl ya?
Keçi.
Nasıl ya?
Toslama hayvanlara keçi.
Keçi.
Oscar gitti mi? Ha, gitmiş.
Kapat.
Kapatayım mı?
Kapattım ben orada. Arkadaşlar. Ay!
Aa, sana mı toz?
Arkadaşlar.
<laughs> Dur bakayım.
Arkadaşlar.
Dur bakayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur düşmeyesin. <laughs> Dur bakalım toslayacak mı sana yine? Arkanı dön. Arkanı dön.
Arkadaşlar.
Gel.
Ya bir bakar mısınız? Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tosluyor.
Topluyorum.
Tık. <laughs> Kaçtı.
Aa!
Kaçtı. <laughs>
Baba atma. Tavuk yapıyorum.
Kaçtılar.
Atma. Ha, tavuk yapıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar biz tavuk yakalayacağız. Tavuk.
Ama güzel, korkutmadan.
Tamam. Yavaş yavaş. Yakalayacağım.
Oscar hayır. Oscar. Hadi yakalamayın, gelin, korkmasınlar.
Ya anne.
Hadi yakala, tamam, korkutmadan yakalayabilirsin.
Bu ne?
Kireç oğlum onlar.
Arkadaşlar içeri gelebilirsiniz.
<laughs>
Anne içeri gel.
Hayır, niye içeri geleyim? Bu yaramazları çekiyorum. Bütün şişeleri devirdin keçi. Hepsini devirdin.
Keçi nerede?
Hadi küçük tavuklar.
Anne.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buradayım.
Bay bay.
Bay bay.